Reyting canavarından herkese selam. Bu videoda aslında yakın bir dönemde yayınlanmış gibi hissettiğimiz ama yıllar önce yayınlanan, şimdilerde sosyal medyada komik montajları dönen Evim Şahane programını sizlere anlatacağız. Videoyu beğenerek ve hype'layarak bizlere destek olursanız mutlu oluruz. İyi seyirler. Evim Şahane programı yayınlandığı dönem gündüz kuşağında yer almasına rağmen oldukça büyük bir ilgi görmüştü. Şüphesiz bu ilginin en önemli nedenlerinden birisi programı sunan ve evlerin dizaynını yapan Mimar Selim Bey'di. İsterseniz gelin önce Mimar Selim Bey kimmiş kısaca bir tanıyalım. Mimar Selim Bey yani Selim Yuhay 23 Mayıs 1972 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 1994 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezun olmuştur. Mezun olduktan sonra 3 arkadaşıyla birlikte bir mimarlık firması açan Yuhay, 2 yıl sonra ortağı olduğu firmadan ayrılıp kendi firmasını kurmuştur. Kendi işinin başına geçen Mimar Selim Bey, bu dönemde kendine has ve özgün işlerle ön plana çıkmaya başladı. 1997 yılında balerin Evlin Avidor ile dünya evine giren Selim Yuhay'ın bu evlilikten 3 çocuğu dünyaya geldi. Tarihler 2012 yılını gösterdiğinde Selim Yuhay televizyon dünyasına ilk adımını Kanal D ile attı. Bu tarihte Evim Şahane programını sunan Selim Bey daha sonra yaşadığı trajik bir olay sonrası programı bırakmak zorunda kalmıştır. Programı neden bıraktığını birazdan sizlere anlatacağım. Ama önce Selim Bey başka hangi programlar sunmuş? Gelin bu programlara hızlıca bir bakış atalım. Selim Bey Evim Şahane programından sonra 2016-2017 yılları arasında TV8 kanalında 100 bölüm Güle Güle Oturun, 2019-2020 yılları arasında Haber Global'de 14 bölüm Mimar Selim Bey ile Evim Daha Güzel, 2021 yılında ise Kanal D'de 33 bölüm yayınlanan Selim Yuhay ile İkinci Evim isimli tırların iç dizaynını yaptığı bir program çekti. Selim Bey şimdi ise Petrol Ofisi'nin depolarını dizayn etmekte ve videoları Petrol Ofisi'ne ait platformlarda yayınlanmaktadır. Evim Şahane programı ilk bölümüyle 5 Mart 2012 tarihinde Kanal D'de ekranlara gelmiştir. Program hafta içi her gün saat 14.30'da ekranlara gelmekteydi. Programın formatını kısaca anlatacak olursak, ev sahipleri Kanal D üzerinden başvuru yapıyor, yapılan başvurular değerlendiriliyor ve dekore edilecek evler belirleniyordu. Daha sonra Mimar Selim Bey önce çekim ekibiyle birlikte eve gidiyor ve evi gördükten sonra nasıl dekore edeceğine karar veriyordu. Sonra kullanacağı malzemeler ve ekibindeki ustalarla evi yenilemeye başlıyordu. Ev 3 gün içerisinde yenileniyor ve programın finalinde ev sahiplerinin tepkileri izleyiciyle buluşturuluyordu. Ayrıca programın sonunda evde yapılan yenilikler evin eski hali ve yeni hali gösterilerek izleyiciye kısaca anlatılıyordu.
Ay inanmıyorum.
Ben de.
Ay burası benim evim mi?
Ben de inanmıyorum gerçekten.
Ay süper.
Ay, ağlasam mı, gülsem mi, sevinsem mi bilmiyorum.
Ay harika.
Gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Muhteşem.
Çok sağ olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo!
Ay çok güzel olmuş.
Çok güzel, çok güzelmiş, çok güzel.
Harbiden çok güzel olmuş ya.
Harika.
Ay Selim Bey. <laughs> Bağırıyorlardı da hakikaten böyle bağırılıyormuş demek ki ya. Allah'ım yarabbim, şuna bakar mısın?
Evim Şahane gündüz kuşağına ait bir program olmasına rağmen oldukça sevilen ve ilgiyle takip edilen bir programdı. Öyle ki programın yayınlandığı dönemler programı öven yazılar yazılmış, Selim Yuhay ödüller almıştı. Program ilk yıllarında 4-5 civarı reytingler almış, son dönemlerinde ise reytingleri 1-2 civarına düşmüştü. Aslında iki reyting bile gündüz kuşağında yayınlanan bir program için oldukça iyi bir reyting diyebiliriz. Peki Evim Şahane neden bitti? Gelin size gerçek sebebi anlatalım. Tarihler 25 Aralık 2014 gösterdiğinde Selim Yuhay Evlin Avidor çifti şiddetli geçimsizlik nedeniyle anlaşmalı olarak ayrılır. Selim Bey Maslak'ta bulunan kendi tasarladığı evi eşi ve 3 çocuğuna bırakıp evden ayrılır. Evlin Avidor ise Selim Yuhay'ın mimarlık şirketindeki hisselerinden feragat eder. Boşanmanın üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra eşyalarını almak için evine dönen Yuhay hayatının şokunu yaşar. Eşyalarını toplarken boşandığı eşinin günlüğünü bulan mimar Selim Bey aslında aldatıldığını fark eder. Günlükte Evlin Avidor'un Cengiz G'nin evlilik teklifine seni kocam, eşim, ışığım ve her şeyim olarak kabul ediyorum yazdığını gören Selim Yuhay, boşanma protokolünün iptali için dava açsa da sonuç alamaz. Daha sonra mahkeme 2020 yılında davanın tekrar görülmesi kararını alır. Yaşadığı bu trajik olay üzerine Selim Yuhay hem eski eşine hem de eski eşinin sevgilisine manevi tazminat davası açar. Eski eşi bu dönemlerde Selim Yuhay'dan şiddet gördüğüne dair iddialar ortaya atar. Eski eşinin yeni sevgilisi de aynı dönemlerde sosyal medyadan Yuhay'ın çocuklarıyla mutlu aile pozları verir. Bu olaylar Selim Bey'i oldukça olumsuz etkiler. İyice içine kapanık bir hale gelen usta mimar Evim Şahane programına da ara vermek zorunda kalır. Program bu olayın yaşandığı sezon Ağustos ayında 580 bölümlük macerasını sonlandırır. Selim Yuhay 2022 yılında bütün bu olanları geride bırakarak Burcu Öztektaş'la dünya evine girmiştir. Aynı yıl Yuhay'ın eski eşi ise bir marketten et çaldığı gerekçesiyle 10 ay hapis cezası almış fakat önceden hiç suç kaydı olmaması nedeniyle cezaevine girmemiştir. Bir zamanlar gündüz vakit bulduğumuzda keyifle izlediğimiz Evim Şahane'nin ve Selim Bey'in hikayesi kısaca böyleydi. Umarız videomuz hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.